Abdülhalik Gucduvani Kaddesallahu sırrahu efendim malumunuz Hızır Aleyhisselam'la görüşen Allah dostları Hızır Aleyhisselam'la görüşenler vardı. Bazen gizli bir şekilde görüşüyor, bazen çok açık bir şekilde zavat-ı kiramın yanına gider ve onunla istişare ederlerdi. Hatta ondan tedrisatını, dersini alanlar bile var. Abdülhalik Ucduvani Kaddesallahu sırrahu Hızır Aleyhisselam'ı evinde ağırlıyor. Evinden iki böyle arpa ekmeği çıkarmış, iki dilim. Belki iki tane arpa ekmeği çıkarmış. Hızır Aleyhisselam'a hediye etmiş, ikram etmiş. Buyurun demiş. Hızır Aleyhisselam geri durmuş. Bu uydurma değil. O size tavsiye etmiş olduğumuz kitaplarda geçiyor bu rivayetler. Yok demiş. Abdülhalik Ucduvani demiş ki efendim yiyebilirsiniz, helaldir. Hiçbir şüphesi yok bunda. Hiçbir şüphe söz konusu değil. Hızır Aleyhisselam da buyurmuş ki evet bunda hiçbir şüphe yok. Ama bir noksanlık var. Bu sebepten dolayı bunu yememiz bize yaraşmaz, yanaşmaz, yakışmaz. Nedir o? Bunun hamurunu yoğuran abdestsiz yoğurmuştur. Dolayısıyla bu bize gitmez. Şimdi bu en zirvesi bu işin ama bize de bir karakter aşılıyor, bir kişilik aşılıyor. Yani neden ibadetlerde zorlanıldığını, neden İslami bir bakış açısıyla bakamadığımızı, neden tarikatlardan keyif alamadığımızı, neden belki de inkarcı konumuna geldiğimizi, neden devamlı sorular sorduğumuzu ifade sadedinde bunu çok net bir şekilde anlayabiliriz.